Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir patates rulo börek tarifim var. O kadar lezzetli ki denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Burada 5 adet küçük bir patateslerim var. Üzerine geçecek kadar su koydum ve haşladım. Şimdi ben bunları ezicimle ezeceğim. Ezdiğim patateslerin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımı, birazcık kaşar peyniri ve beyaz peynirim var. Bunları katıyorum içerisine. 1 çay bardağı sütümü, 1 çay kaşığı karabiberimi, 1 tatlı kaşığı tuzumu ve 1 tatlı kaşığı pul biberim var. Bunu katıp hepsini birlikte karıştıracağım. Patatesli karışımımız bu şekilde hazırlandı. Şimdi bunu yufkaların üzerine sürmek için bir sos hazırlayacağım. Burada yarım çay bardağı sıvı yağımı, 2 yumurtamı ve 4 yemek kaşığı yoğurdum var. Bunu da katıp hepsini birlikte karıştıracağım. Evet, karışımımızı hazırladıktan sonra ilk yufkamızı yere açıyorum ve üzerine hazırlamış olduğumuz sostan bolca döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde fırçamla bunu yayıyorum. Sosumuzun üzerine ikinci yufkamızı bu şekilde yaydım. Tekrar sosumuzdan bol miktarda yine döküyoruz. Fırçamızla yine düzelteceğim. Üçüncü yufkamızı da serdim. Bu sefer sos kullanmıyorum. Toplam 3 yufkadan yapacağım. Patatesli harcımızı hepsini bu şekilde yufkanın her tarafına gelecek şekilde sereceğim. Patatesleri yufkanın her tarafına sürdükten sonra yufkaların kenarlarını bu şekilde katlıyorum. Bu tarafını da katladım. Bu ucunu da katlıyorum. Ve bunu bir rulo şekline getiriyorum. Bu hazırladığımız yufkayı ortadan ikiye bölüyorum ve bunu streç filme sarıp buzdolabına atacağım. Yufkalarımızı streç filmine sardım. Daha kolay dilimleyebilmek için 2-3 saat bunu buzdolabında dinlendireceğim. Buzlukta 2 saat beklettiğimiz börekleri şöyle bir parmak kalınlığında keseceğiz. Donduğu için kolayca kesiliyor. Bu kestiklerimi yağlı kağıt serdiğim tepsime bırakıyorum. Fazla olan parçalarımızı bir kabımıza koyuyoruz ve bunu daha sonra yapmak için buzluğa kaldıracağım. Evet, burada kestiklerim tepside olanların üzerlerine fazla olan sosum vardı. Sosları üzerine bu şekilde Döküyorum ve sonra fırına vereceğim. Sosumuzun üzerine susam ve çörek otları serptikten sonra önceden ısıtılmış fırına 180 dereceye ayarladım ve altı üstü pişinceye kadar gönderiyorum. Patatesli rulo böreklerimiz hazırdır. Benim fırında 40 dakikada pişti. Şöyle bir dilimini alalım. Yumuşacık, çok güzel. İçi de çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde. İster bu şekilde hemen pişirebilirsiniz. İster buzluğa atıp istediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Büyük kolaylık. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.